Merhaba Kırklar Haber Gazetesi'nin değerli takipçileri. Bugün Kırklareli sokaklarında vatandaşlara gençlerimizin yurt dışında yaşamak istemeleri hakkında ne düşündüklerini soracağız. Bakalım vatandaşlar bize ne cevap verecek? Gençlerimizin yurt dışında yaşamak istemeleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben öncelikle adım Ateş. Gastronomi 2. sınıf öğrencisiyim. Bölümümü seçmemin en büyük nedeni zaten yurt dışına çıkmak. Turizm sektörü olduğundan dolayı. 20 yaşındayım. Hani sürekli bir gelecek kaygısı duyuyoruz. Türkiye'de yaşamak cidden gerçekten zor. Yaşamayı geçtim, çalışmak daha zor. Bu yüzden hani yurt dışına çıkmayı gerçekten çok isterim. Ve tüm gençlerimiz de bunu zaten istiyor, sürekli söylüyorlar. Bunun hakkında çalışmaların başlatılmasını acilen öneriyorum. Ve gençlerimize sahip çıkın.
Şimdi Türkiye'de öğrencilere hiçbir şekilde yardım olmuyor. Yardım yapılmıyor yani. Mesela ben şimdi İstanbul'a gideceğim. İstanbul'a giderken bile hani öğrenci indirim vesaire hiçbir şekilde hiçbir şey yok. Bırakın yurt dışını, kendi ülkemizde bile yani kötü şartlar içindeyiz. Bunun için öğrencilere daha fazla yatırım yapılmasını talep ediyorum. Saygılar.
Teşekkür ederim. Gençlerin yurt dışında yaşamak istemeleri hakkında ne düşünüyorsun?
Ya büyük ihtimalle eğitim sistemiyle alakalı. Çünkü yani gençlerin ilerlemesi için, yani diğer Avrupa ülkeleri gibi eğitim düzeyine ulaşması için bir yardım yok. O yüzden olabilir yani diye düşünüyorum.
İmkanın olsa sen gitmek ister misin?
Evet, isterim.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Gençlerimiz buradan gitsinler. Bir an önce buradan gitsinler. Burada maalesef yaşam yok.
Gençlerimizin yurt dışında yaşamak istemeleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çünkü neden? Türkiye'de şartlar zor olduğu için.
Peki imkanın olsa sen çıkmak ister misin?
Evet.
Gitmek ister misin?
Evet, ilk fırsatta ben de giderim. Orada daha rahat yaşayacağımı düşünüyorum yani buradaki şartlardansa. Öyle düşünüyorum.
Teşekkürler, çok sağ olun. Gençlerimizin yurt dışında yaşamak istemeleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ülkenin ekonomisi gereği bence gayet güzel düşünüyorlar. Ben de düşünüyorum ama imkanlarım olmadığı için şu an burada çalışıyorum, okuyorum. O şekil. Ne demek?
Teşekkürler, çok sağ olun.
Yani şu anki düzende doğru düşünüyorum. Normalde bu tarzda bir düşüncem yoktu. Diyordum hani sonuçta bizim vatanımız gibisinden. Ama şu an ülkenin gidişatı hiç iyi gözükmüyor. Bir kere bir hayata geliyoruz. Hayatını kurtarması gerekiyor gençler diye düşünüyorum.
Teşekkürler, çok sağ olun. Gençlerimizin yurt dışında yaşamak istemeleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi hanım kızım, eğer memleketimizden iş sahası olursa bizim gençlerimizin yurt dışında ne işi vardır? Bana göre.
Yani iş sahaları olması gerekir ülkemizde. Gençlerimiz yurt dışına gitmesinler yani. Ülke dışına çıkmasın.
Teşekkürler, çok sağ olun. Gençlerimizin yurt dışında yaşamak istemeleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Gayet doğal buluyorum. Geçim şartları, ekonomik sıkıntılardan dolayı gayet haklı bir gerekçe. Özellikle orta sınıf yok oluyor. Üniversite mezunlarıyla okumamış, eğitimsiz, asgari ücretli insanlar arasında maaş farkı yok. Gençler bunları görüyor. Bu yüzden dolayı yurt dışına çıkmayı düşünüyorlar. Bu kadar.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Gitmekte çok haklılar. Şu anın Türkiye'sinde çünkü gelecek umutları yok. Bence gitmekte çok haklılar.
Çok normal. Türkiye'de istedikleri şartlar da yok, yetişecekleri ortamlar da yok. Hem kendini geliştirmek isteyenin hem orada iş bulmak isteyenlerin yurt dışına çıkmasını tavsiye ederim. Benim de oğlum Orta Doğu mezunu, yurt dışına çıktı. Çok daha iyi burslu, çok daha rahat yaşıyor.
Teşekkürler, çok sağ olun.